Efendim merhabalar. Ben Abuzittin Konargır. Cümbüş Oteli'nin işletmecisiyim. Tam tamına 30 yıldır bu işi yapıyorum. Allah'a şükürler olsun, bir gün olsun boş kalmadı benim otelim. Her türden insan uğrar benim otele. Hizmette her şey dahildir bizde. Otelimiz tam 5 yıldızlı. Diyesim geliyor ama değil. 4, yüzünü görmedik. 3, değil. 2 sandınız değil mi? O da değil. 1, hiç değil. 0. Gerçi yıldızımız yok ama hizmette her şey dahildir bizde. X menü değil, X menüye tabii. Her türlü içecek serbest. Ancak su, soda, gazlı içeceklerle alkol yasak. O da kahvaltı veriyoruz. Yarım simit ile bir dilim peynir. Müşterimizin veli nimetimiz değil mi ya? Şimdi bana soracaksınız. Yahu bu otelin ismi neden Cümbüş Otel diye. Otelimde gır gır şamata hiç eksik olmaz da ondan. Ha yalnız değilim otelimde. Pek çok işin idaresini otelimin müdürü Melahat idare eder. Emrindekileri iyi çalıştırır. Güvenlik işlerinden ise Cabbar sorumludur. Evelallah kuş uçurmaz. O varsa Cümbüş'te asayiş berkemal demektir. Kulaklarım biraz ağır işitir. Bu gürültü de ne, bir ses geliyor. Heh, ne demiş atalarımız? İti aa. Çok çalışkandır bizim ekip, çok.
Aşk olsun Abustin abici, benim için mi ettin bu lafı?
Ne oldu Melahat? Yine tuvaletin dışına mı etmişler?
Ne uyanıksın sen, işine gelme tabii. Benim neler söylüyordum bak yine diyorum.
Aşk olsun Melahat. Ben de senin için diyorum ki iyi insan lafının üstüne gelir.
Çok teşekkür ederim Abustin abicim. Hani sen olmasan. O olmasa var ya düştük çenesinden kurtuluruz. Nerede o günler?
Bir şey mi dedim Melahat?
Yo, ne diyeyim ki? Allah seni başımızdan eksik etmesin diyordum.
Çok sağ ol kızım.
Gelenler var galiba, sesler geliyor.
Ne? Erenler mi geliyor?
Erenler değil Yavuz abi, gelenler var, gelenler.
Ha anladım. Yeni gelinler geliyor. Gelsinler tabii, balayına çıkmışlardır.
Aman Yavuz abi, yakışır sana laf anlatamam. Gelenlere bakalım.
Melahat kimmiş gelenler?
Kim olduğunu kendi sor Abustin abi.
Hoş geldiniz. Buyurun ben yardımcı olayım.
Hayırlı işler Pen Fadime. Ha burada kalmak isterim. Boş odanız var mıydı?
Tabii efendim, her zaman boş odamız bulunur.
Deniz manzarası var mıydı?
Ne? Buz kasası mı?
Buz kasası da nereden çıktı efendim? Deniz manzarası dedim da.
Bir de Karadeniz kasatrosu bulunmaz hanımefendi.
Ulan sağır uşak, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Deniz manzarası dedim sana, deniz manzarası.
Efendim deniz Manzaramız yok ama havuz manzaramız var.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun babalık?
Çıklar mı yanıyor?
Ben yardımcı olayım efendim size. Size 4 kişilik odamızda tek yataklı bir yer versek.
Sen kimsin da?
Ben bu otelin genel işlerinden sorumlu müdürüyüm. Adım Melahat.
Uy! Senden müdür mü oluyor da?
Çok rica ederim Fadime Hanım. Kadın saçla namusumuzu çalışıp para kazanmak ayıp bir şey değil ki.
Lütfen kusuruma bakmayın. Bizim bölgemizin çalışkan kadınları böyle işler yapmaz da şaşırdım birden.
Lütfen bu bahsi kapatalım. Gelelim asıl konuya. Siz önerilerimi kabul ediyor musunuz yoksa etmiyor musunuz?
Ama kabul ederim ama dört yatağa birleştirin.
Ama efendim zaten tek kişisiniz. Tek yatak neyinize yetmez.
Anne
Sen karışma Abdülhadi.
Buraya geldi.
Tamam Fadime Hanım. 4 yatakta birleşecek.
Aa, ben bugüne kadar hiç yüksek yerde yatmadım da gece pat diye düşersem, ağzım burnum kanarsa, kolum bacağım kırılırsa bunun sorumlusu kim olacak sorarım sana.
Bugüne kadar hiç böyle müşteriyle karşılaşmadım vallahi.
Kabul edeyim misin yoksa etmeyeyim misin?
Abo
Tamam efendim, kabul ettim.
Ha ben müşterim var. Bu vakit içeride yazar. Müşteri veli nimetimizdir yazısını hemen kaldırın.
Tamam Fadime Hanım. O yazı kalsın. Siz bir sürelik şurada oturun, ben arkadaşlara haber vereyim.
Seni gözüm tuttu çalışkan kadın. Sen olmasan ben ha bu kulaklığı duymadan Norik'le katiyen anlaşamazdım da.
Çıkar.
Alo, Seboş, ya da İstanbul'da al. 100 numaradaki bütün yatakları birleştirin.
Ne olmuş bu ne?
Evet evet, ne diyorsa onu yap.
Hayvana benzedi. Bu ne? Ama hayvana benzedi.
Ola Fatma Uy Asya uşağım.
Aha TDV. Bu ne TDV? Ana hayvana benzedi şimdi.
Ha burada ne yapıyorsun? Bu akşam ha burada kalacağım ben sen uşağım.
Allah kaplan benzedi işte.
Ha ben de kaçıncı burada kalayım da bugün de kalacağım.
Ya
Ha buna çok sevindim seni. Bol bol derler şurada.
Uy, ne demezsin sen, hem de pol pol.
Oğlum o
Memlekette ne var ne yok da?
Uzun zamandır gitmedim biliyorsun, yıllardır dışarıda çalışayım.
Sen dermişim.
Haberleşeyim misin?
Pek sayılmaz.
Asiye abla, Asiye abla, sana bir mektup var.
Hakikaten bana mıdır?
Sanadır.
Ulan şey gece vakti mi sakın başkasını almayasın.
Yok ablacığım, sanadır.
Yeminle mi?
Asiye abla amma garip kadınsın ha. Sen bu mektubu alıyor musun yoksa almıyor musun?
Alırım da çok sağ olsun şey.
Ra, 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 ra.
Ne?
Ne oluyor uşağım? İstersen sen yapayım, ne dersin?
Olur şey, ben sana ben için olsa keserim size.
Üç tane hoş geldiniz burada.
Rahmetli emcem ne küçük has oldu. Gittiğinden perdir haber almadığım vefasız. Uy sevgili uşağım. Ha bu mektubu çok yavaş yazarım.
Buraya gelelim ya.
Çünkü çok titriyorum, çok nazayım.
Burada gidiyor.
Birden söyle dersin Allah'ıma afiyet şükür.
Anne ya çok güzel olmuş.
Bizim abu dükkanın yeni
Çok güzel okuma yapmışlar abi.
Emrinde en az 2000 kişi var.
Sanıyorum.
Hepsi de sessiz sedasız kendi
Kadera orada mısın? Teyze?
Ne?
Abi.
Ne buldun merak edersin değil mi? Bizim Türk patlama söyleyeceğim. Bizim abu dükkanın mezarlık bekçisi oldu uşağım.
Bir ver ben de çekeceğim.
Bizim Niyazi köy büyük bir dükkan açtı. Köylü rahat et. Niye mi? Hapsimci oturanların geçebilir da. Sorduk zarar etmiyor musun Niyazi? Konuşmayın siz hapensin kızım da. Ha bu arada unutmadan geçen hafta buraya topu topu iki defa yağmur yağdı. Biri pazartesiden perşembe, bir de perşembeden pazartesiye. Bacı, Nemine'yi sorarsan kendisi çok iyidir. Yakında bir uşak daha da olacak. Daha erkek midir, kız midir pek de. Kaçan, o yüzden sağ dayım oğlu, teyzem oğlu diye yazamayız. Köyümüzde temel muhtar seçildi. Hem akıllı hem de dürüst uşak. Geçen hepimiz depreme karşı açtık. En küçüğümüz Samet'in çok akıllı uşak. Niye mi? Her gün hava durumunu bize haber veriyor. Köyün karşısındaki tepeye çıkıp elindeki ipi sallayıp duruyor. Ana, ooo uşağım mercimek bu tepede ne edersin demiş. Hava durumunu ölçüyorum anacığım demiş. Peki bu nasıl oluyor diye sorunca pir pir anlatmış. Meğerse Almancı haberini düz geldi. İpi sorunca da yağmurlu yağmurlu olduğunu haber.
Hani çok güzel odayı.
Çok akıllı uşak ve sana. Sen örse bu kadar akıllı değil misin? Bu uşak ileride kesin mühendis olur. Ya işte böyle uşağım. Memleketten sağ pol pol havadis. Yeni havadisler olursa yine yazarım. Hoşça kal.
Ağzına sağlık işim. Vallahi duygulandırdın beni.
Hani de buraya gelsin.
Fadime Hanım, odanız hazırmış efendim. Üst katta 100 numaradaki oda.
Tamam aynen.
Ulan uşağım yarın nasıl tatildir da. İstersen aynı odada kalıp bol bol dertleşelim. Ne dersin?
Çok iyi fikirdir uşağım. Memleket varsa neden olmaz?
Ve tam
Ben ve arkadaşım aynı odada kalmak istiyoruz da.
Terasta kasnak mı atmak istiyorsunuz bu vakitte?
He. He. Bak bu ben. Bu. Bu. Bu arkadaş. Arkadaşım aynı odada kalmak istiyoruz da.
Anladım. Ballı soda mı almak istiyorsunuz?
Vele hable sabır ver ya Rabbi.
Ben ilgilenirim Abuzer Bey. Tamam Fadime Hanım, olur. Asiye Hanım da sizinle birlikte aynı odada kalsın. Şöyle buyurun.
Biliyorum.
Üst kat.
Hem bir şey olsun da.
Doğru gibi söylüyor.
Allah kahretmesin. Pullu patatesi unutmuşum.
Anne nereye gidiyorsun? Anne. Anne.
Kız yere gitti. Kadeler.
Of of, ne zor şu otel işi. O kadar yap, uğraş, didin dur. Bir de müşteriyi memnun etmek için uğraş.
Kadeler.
Sabır ver Allah'ım, sabır.
Kadeler gitti ya.
Sabriye yeni bir oda mı ver?
Hani benim babam bu Abuz abinin yanına koymamış olsa bir gün bile durulmaz.
Anne tuvalete
Neyse, bunca el ekmeğini yedik işte. Bunu da böyle hoş göreceğiz.
Oo, yeni müşterilerimiz gelmiş.
Oha. Gitme geldi akıllı. Biri
Hello. Hello.
Hoş geldiniz, buyurun ben yardımcı olayım.
Acaba var sizin otelde two kişilik oda?
Turuncu kaşıkla turp mu yer?
Anlatamadım galiba. Var sizin otelde boş mu?
Kadeler.
Koş koş, sedyede yatan biri mi var?
I and my sister için. Two kişilik oda var sizde?
Kilerdeki tuz kerevizde kullanılır mı dedim ama
Oh my god. Bu adam benimle alay ediyor.
Başta geldi.
Bayan bayan, one meter. Ben varsa yardım etmek, Abu Dhabi kulakları arş etmek. No, katiyen duymamak. Yanlış anlamadıysam boşu da soruyorsunuz. Var efendim, eğer iki kişiyseniz sabahtan bir kişilik odamız boşaldı. Sizi oraya alalım.
Çok
Okey. Biz orada kalalım.
Odada okey mi oynayacaksınız?
güzel.
No, okay, siz Türkler nasıl diyorsunuz?
Çok güzel.
Tamam.
Basmadan fistan giyemem aman mı?
Oh my God. Ne hoş bir grandfather.
Welcome Cümbüş Otel. Welcome.
Mary Hanım, size ben yardımcı olayım.
Biz ikimiz aynı otelde var kalmak Lucy ve ben.
Okey, 80 nolu oda sizin için uygundur.
Peki Mr. Melahat?
Şöyle buyurun.
Goodbye.
Anne ya canım acıktı.
Gördünüz işte Cümbüş uluslararası hizmette sınır tanımıyor. Yabancı müşterilerimiz de hiç eksik olmaz. Bakalım boş yerimiz var mı? Olur olmadık zamanda gelenler olursa efendim boş yerimiz kalmadı demeye insanın dili varmıyor vallahi.
Mary ve Lucy'yi odalarına gönderdim Abuz abi. Başka boş yerimiz kaldı mı?
Ben de ona bakıyordum Melahat. 48, 56 ve 72 numaralar boş.
Tamam Abuz abi.
Dur be kadın, dur diyorum sana. İçeriye geçmek yasak diyorum sana. Dur. Abi bırakırsın beni. Birini göreceğim dedim sana.
Bırak Cabbar gelsin bırak. Buyur kızım, bir şey mi istedin?
Abi buraya iki yabancı bacı girmiştir.
Bacadan kara kedi mi girmişti?
Aa öğretmenim geldi.
Kulağına pamuk mu tıkalı be Hacı Baba? Ben ne derim sen ne dersin?
Iy, düğünde pırasa yemeği mi yersin?
Hadi Hacı Baba, Allah'ını seversen çeneni de kulakladığın gibi kapatasın. Her dediğimi yanlış anlarsın.
Ya bu ne ya? Öğretmenim ben
Buyurun ben yardımcı olayım. Abuz abinin kulakları epeyce açtı da.
Gel ablacığım gel. Seni bu abuzam sağır da iyi de yakıştırıyor vallahi kız.
Terbiyesiz.
Ne istemiştiniz?
Abi buraya iki yabancı gece girmiştir. O kadar dedim, dil döktüm, falınıza bakayım dedim. Olmaz dediler. Ben de Hasan'ımla iddiaya gireyim O yabancı geceleri illa da falına bakacağım diye.
Olmaz efendim, müşterilerimiz hakkında size bilgi veremeyiz.
Öyle mi?
Öyle, ay pardon öyle.
O zaman da senin falcağızına bakayım ben buna, ne dersin?
Benim falımın neyine bakacaksın be kadın? Benim tüm falı burası işte, Cümbüş Otel.
Bak ablacığım, sen çok iyi birine benzersin. Sereyim şuracağa bir mendil. Atayım üstüne kağıtlarımı. Bakayım falına. Neyse falcağızım söylesin falcağızım.
Çok teşekkür ederim ama istemiyorum.
Bak ablacığım, kartlarım dile gelsin, anlatayım o güzel kısmetini bir bir.
Lütfen bu konuda fazla ısrar etmeyin. Yoksa şimdi polis çağıracağım.
Hem bak polis gelene kadar el falına bakarım be abla. Sayayım sana başından neler geçmiş, neler geçecek.
Peki bu otel benim olabilecek mi?
Anca rüyamda.
İstanbul'da gelmişken
Çok be bir
Bakıyorum ablacığım.
Fare. Aç mısın kızım, bir şey verek mi? Ondan buna geçti, bu nasıl bir falcı? Yiyecek. Neyse.
Aç mısın ablacığım?
Bir şey verek
Aç mısın ablacığım?
Hanımefendi.
Ne yapıyorsunuz?
Yok olamayacak.
Bırak be elimi. Senin ismin nedir hem?
Benim adım Gülperi'dir be ablacığım.
Bak Gülperi gacısı, bak sarı, bak Karaçan. Sen de laf anlan şeysin be, istemiyorum dedim sana, istemiyorum.
Anladım. Sen istemezsin ablacığım.
İstemiyorum.
Peki şurada dur ablacığım, ablam ister mi?
Hayır, hayır, hayır.
Ya ne yapıyorsun hanımefendi?
Ay. Ay, adam oradan kalı da kaydı.
Alayım gidip çingene.
Başka mı?
Dışarıya.
Kalı da bakayım mı?
Ya çıkar mısınız dışarıya? Defol ya. Defol. Ya defol.
Gülberim yoksa senin burada başın beladadır be ya. Bence Gülperi ablanın başı ne kadar beladadır efendim.
Ay.
Topla şunu da.
Hiç demezse güldürecek yanı.
Karnı.
Doğru dersin pembe. Durun diyorum size. Abi dokunmayın Gülperi abla. Dayak yüzü abla köyü vermesen.
Abi Hasan'ım tam zamanında geldim bilesin. Eğer tam zamanında gelmeseydin bu gacı beni öldürecekti.
Ya ya çık ya ya.
Sakin olun bakan be ya. Durun anlaşalım sizinle be ya. Müzik yerlerde devadır be ya. Çalayım şunu da iki göbecik atasın Gülperim be ya.
Haydi o zaman bir Hasan'ım. Daha ne durursun? Dursana beni haydi.
Hayır hanımefendi.
Para bizde, şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, biziz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakılan arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle.